Selam. Bugün Meteora nedir, nasıl kullanılır onu göstereceğim. Meteora bir A M M'dir. Yani Otomatik Market Maker. Biz de buraya likidite ekleyerek bir market maker olabilir. Fee'lerden gelir kazanabilir. Üstüne bir de Meteora'nın airdrop etkinliğinden puan kazanıp ileride daha farklı ödüller de alabiliriz. Detayları demin bu açtığım yerde var. Burayı inceleyebilirsiniz. Çok uzatmadan D L M M işte kısmına geleceğim. Meteora'nın içinde farklı özellikler de var. Fakat dediğim gibi buraya şu an değinmeyeceğim. D L M M'yi anlatacağım. Geldik bu D L M M ana sayfasını açtığımız zaman burada bizi birçok farklı e, tokenin olduğu havuzlar karşılıyor. Burada dediğim gibi Solana üzerinde olan bütün havuzlara likidite ekleyebiliriz. Ha, bir önce de bir de buraya likidite eklemek için e, Solana cüzdanımıza ihtiyacımız var. Benim kullandığım Backpack ama siz Phantom Wallet gibi farklı cüz-, cüzdanlarda kullanabilirsiniz. Örnek bir Sol U S D C havuzunu inceleyelim. Bunun üzerinden anlatalım havuzların mantığını. Şimdi geldiğimiz zaman Sol U S D C havuzunda toplamda yetmiş üç farklı havuz var. Burada şuraya bastığımız zaman hepsi karşımıza çıkar. Hepsi aynıdır aslında. Hepsi aynı işlevi görüyor. Elimizde Solana varsa U S D C alabiliyoruz. U S D C varsa Solana alabiliyoruz. Yani aslında bir likit havuzudur. Şimdi burada T V L dediği kısım aslında şudur. E, buraya kilitli toplam varlıklı, varlıkları temsil eder. yirmi dört e, H V L yirmi dört saatlik hacmi temsil eder. Yandaki de işte bu havuzun ortalama e, kazanımını gösterir size. Yani yirmi dört saatlikte ortalama olarak bu havuzda likit ekleyenler işte yüzde sıfır nokta doksan dört kazanmış. Diğerine farklı kazanmış. Yani şu üstteki de bütün havuzların ortalamasıdır. Ortalama yüzde bir kazanmışlar. Şimdi burada havuzlar çeşitlidir. Bunlar işte bin step ve fee oranına göre değişiklik gösterir. Şimdi burada bin step'i kısaca şöyle anlatabilirim. Bin step fiyat hassasiyetidir. Örnek olarak şu ikinci ve üçüncü havuzu karşılaştırırsak, eğer mesela burada bin step on diyor. Yani burada Solana fiyatı şu şekilde ilerler. Ee, sonra iki yüz dolarsa iki yüz dolar on sent, iki yüz dolar yirmi sent, iki yüz dolar otuz sent, kırk sent, elli sent gibi burada bu şekilde fiyat değişimi olur. Üstteki havuzda ise iki yüz dolar yirmi sent, iki yüz dolar kırk sent, altmış sent, seksen sent gibi değişim olur. Yani alttaki havuz daha hassastır. Mesela şu en üstteki havuz bunlara göre çok çok daha hassas bir havuzdur. Burada çünkü fiyat işte dört birim dört birim ilerler. Burada yirmi birim yirmi birim ilerler. Şimdi bir de yanında fee oranları var. Buradaki yazan fee havuzun işte her işlemden aldığı en düşük fee'dir. Ama bu tabii ki de değişiklik gösterebilir. Havuzdaki yoğunluğa göre artabilir ama işte azalamaz. Yani burası minimum ücretlerdir. Bunun altına inemez.
Şimdi burada işte on binde dört oranında bir fee e, kazanımı var. Alttaki havuzda ise on binde yirmi. Yani üstteki havuzdan on bin dolarlık bir hacim döndüğü zaman dört dolarlık bir gelir kazanıyor. Bu alttaki havuzdan on bin dolarlık bir hacim döndüğü zaman yirmi dolarlık bir fee kazanıyor. E, bir gelir, gelir kazanıyor. Şimdi şöyle baktığımız zaman alttaki havuz çok daha karlı gibi duruyor ama işte e, gerçekte işler öyle olmuyor. Çünkü neden? İşte burada işin içine diğer etkenler de giriyor. Mesela şöyle. Şimdi alttaki havuza işte şu küsuratları saymadığımız zaman işte altı milyon dolarlık bir likidite var ve on iki milyon dolarlık bir hacim dönmüş. Yani bunun iki kata kadar bir hacim dönmüş burada. Ama üstteki havuzda işte iki buçuk milyon dolarlık bir likidite var. Ama buraya baktığımız zaman da işte altmış milyon dolarlık bir, hatta şu küsuratı komple saymayalım, işte elli milyon dolarlık bir hacim dönmüş. Bu burada da yani yaklaşık olarak bunun yirmi katı kadar bir hacim dönmüş. E şimdiki burada iki kat, burada yirmi kat. Ama işte burada da şu var. Şimdi burası bunun beş katı fazla alıyor ama e burada bunların arasında e, işte oranları çarptığımız zaman şöyle diyeyim size. İşte burada iki kat, burada yirmi katsa bunların aralarında bir on katlık bir fark var havuz olarak. Buradan şeye basayım. İşte, işte on kat burada fark var. beş katta burada fark var. Şimdi buradaki beş katla buradaki on kata oranladığımız zaman aslında üstteki havuz daha e, daha çok kazanıyor. O da zaten burada da zaten belli oluyor. Yani şuna göre baktığımız zaman neredeyse iki kata kadar daha yüksek kazanmış. Çünkü burada işte sürümden kazanmışlar aslında. Yani daha az ücret alıyorlar ama daha çok hacim e, çevirmişler. Daha çok işte iş yapmışlar diyeyim. Yani burada aslında havuzlar bu şekilde, alttaki havuzlarda yani burada birazcık bir matematik yapmamız gerekiyor. Yani şimdi bir de e, tabii yani buradaki Sol ve U S D C e, oturmuş varlıklardır. Burada tabii e, riskiniz daha azdır. Yani diğer tokenlere göre. O yüzden buranın da aslında fee oranları, kazanç, kazanç oranları daha azdır. Ama işte güvenli limandır. Ama mesela bir de burada yeni yeni çıkan tokenler var. Diyorum A X gibi tokenler var. Yani buralarda çok daha yüksek bir fee e, kazançları mümkün. Ama risk de o kadar çok. Şöyle benim hatta eklediğim bir tane e, token vardı. Şöyle onun üzerinden ilerleyelim. Mesela örnek olarak ben bugün daha şöyle bir tokeni nasıl buluyoruz, nasıl ediyoruz? Bir oraya geleyim, ondan sonra havuza tekrar döneyim. Şimdi şöyle buraya komple kapatıyorum. Ve biz tokenleri genellikle e, işte hacimli tokenleri Dexscreener'dan görüyoruz. Tabii bunun ilerleyen kısımda da daha farklı işte platformlar da var. Şu an en basitinden ve en rahat şekilde Tokenleri işte aradığımız kısım burasıdır. Geldik zaman buraya. Şimdi buraya bir saat diye işte filtrelediğimiz zaman ve de hacime göre indirdiğimiz zaman burada hacim, en işte bir saat içinde en çok hacim dönen havuzları burada görüyoruz. Mesela A R C diye bir token var. bir milyon dolarlık bir likidite var. üç milyon dolarlık da bir hacim dönmüş burada. Yani yaklaşık olarak üç katı dönmüş. Aslında bakarsak yani üç kat, beş kat üzeri güzeldir. Yani güzel hacimlerdir. Mesela diğerlerine bakarsak mesela burada işte iki yüz elli dersek, buna da yedi yüz elli dersek burada da mesela üç, üç katlık bir fark var. Bu havuz da güzel. Ama bunların daha yükseğini de bulabiliriz. Örnek olarak şöyle bakarsın mesela burada yetmiş binlik bir tane havuz vardı. Demin e, kaçtı? Ha, burada mesela yetmiş bin var. üç yüz K var. Yani yaklaşık olarak burada dört katı var. Mesela ben de sana demin eklediğim havuz buydu. Bunu açalım. Bir örnek üzerinden ilerleyelim. Şimdi bu token e, yeni bir token. Risklidir. Onu her zaman başta belir <clears throat> belirteyim. Şimdi biz bu tokeni atıyorum işte seçtik. Biz buna likit ekleyeceğiz. Buradan gelir kontrat adresini e, kopyalarız. Meteora'ya geliriz. Adresi buraya yapıştırırız. Burada karşımıza bu tokenin havuzları çıkar. Şimdi bu işte N C ve U S D C havuzları var. Bir de N C ve Solana var. Benim eklediğim kısım buradaydı. Buraya geliriz. Buradaki havuzlara bakarım mesela. Burada çok daha yüksek fee oran havuzlar var. Mesela burada diyor ki yüzde beş, yani her işlemden yüzde beşlik bir komisyon alan havuzlar var. Yani şu an burada şuna göre baktığımız zaman aslında bu havuz çok daha karlıdır. Karlı bir seviyeye gelir. Ama burada artık hacim e, dönmüyor. Yani buradaki yüzde beşlik hacimdeki havuz token yeni çıktığı zaman ilk başlarda bir çok fazla bir hacim çeker. Ama ondan sonra burada hacimler azalır. Yani artık bu kadar yüksek fee vermezler. Yani buradan hacim çekmez. Ondan sonra daha düşük fee, fee'lere geçer. Neyse benim şu an eklediğim havuza bakalım. Bir örnek üzerinden ilerleyelim. Evet, zaten benim burada bir e, pozisyonum açık. Bakın burada mesela her işte düştükçe token alıyor, satıyor. Ve buradan da bana işte her alım satımda bir fee kazanımı e, sağlıyor. Mesela bu, bu, bu havuz açılı çok fazla bir zaman olmadı. elli centlik bir işte topladığımı almışım. Bir elli sent daha yapmış burada. İçeriye eklediğim benim sadece işte yarım Solana. Yani yüz on dolarlık bir bakiye eklemiştim. Şimdi havuza girdiğimiz zaman bir de kısaca şuraları anlatayım. İşte havuzumuzun işte özellikleri, toplam varlıkları burada yazar. Havuzun içindeki işte hangisinde ne kadar var burada yazar.
on beş var. Dediğim gibi burası havuzun hassasiyeti bin step yirmi. Base fee dedi en düşük havuzun aldığı fee. En yüksek fee yüzde ondur. Eğer hacim anlık olarak çok yükseklere çıkarsa yüzde sıfır nokta ikiden daha yüksek bir gelir de kazanır. Mesela onu da şuradan görebiliriz. Dynamic fee'den. Mesela şu an için tam olarak yüzde sıfır nokta iki almıyor da birazcık daha fazlası fazlasını alıyor. Yani şu protokol fee, fee dediği işte, e, bizlik değildir. Bu burası da Meteora'nın aldığı e, komisyondur. yüzde beşini alır e, Meteora. yüzde doksan beşini de buradaki likidite sağlayıcıları alır. Yani bizler alırız gelirin. Mesela işte bu havuz yetmiş bin dolarlık bir havuz ve bu havuz yirmi dört saat içinde on altı bin dolarlık bir gelir elde etmiş. Yani alım satımlardan bir fee kazanmış. E şimdi biz buraya likit eklerken hatta şöyle bir örnek yapayım. Hatta şuradaki pozisyonlarımın hepsini kapatayım. Yeniden ekleyeyim. Siz de orada görün. Çıkarttım pozisyonlarımı olduğu gibi. Ben buraya başta sıfır nokta beş eklemiştim ama benim bir kısmını artık N C'ye çevirdi. Hatta şöyle de şuna basarak da metrikleri görürüz. Mesela o oranın olması birazcık zaman alıyor. Şöyle buraya geldiğimiz zaman elimizdeki <clears throat> eğer elimizde N C varsa N C'yi de buraya ekleyebiliriz. S'yi de ekleyebiliriz. Solana'yı da ekleyebiliriz. Şimdi buradan işte ekleyeceğimiz fiyat aralığını seçebiliriz böyle. İşte ne kadar ekleyeceğiz, nasıl ekleyeceğiz diye. Ya da zaten otomatik olarak da ekliyor. Mesela şuraya sıfır yaptığım zaman elimdeki sadece N C'leri mesela böyle yukarıya doğru ekler. Yani fiyat şu anki fiyattan yukarı çıktıkça benim elimdeki N C'leri yavaş yavaş hem satar hem de o alım satımdaki fee'leri bana kazandırır. Mesela buraya hiç N C eklemeden Solana da ekleyebiliriz. Ne oldu şu an? Şurayı sildik. Bazen böyle takıldığı oluyor. Mesela sadece Solana eklediğimiz zamanda da fiyat düştükçe, şöyle diyeyim, işte fiyat şu anki fiyattan aşağı düştükçe bizim e, elimizdeki Solana'ları çevirir. N C alır ve çıktıkça tekrar satar. Ama biz burada ikisinin ortalama şekilde bir ekleme yapalım. Elimde yüz üç tane N C var. Ve bunun karşılığında da aslında sıfır nokta üçlükte bir sol ekleyeceğim. Yani bunu buradan mesela artı eksi yüz ellilik bir kısma, yani on bir otuz beş ile fiyatın, yani fiyata şöyle bakıyoruz buradan. Mesela şu an burada fiyatına U S D C gösteriyor ama bizim burada Solana'ya karşı çektiğimiz için fiyata sol cinsinden bakmamız lazım. Zaten burada işte çizgilerimi ayarlamışım buraya. Örnek şimdi yeni bir likit ekleyelim. Hatta şunu şöyle birazcık daha dar olsun. Daha çok şöyle. Yani bu sefer şu an çok dar bir aralığa ekledim. Sadece hemen fee'yi görün diye.
Basıyorum, onaylıyorum. Hı, şu an işlem ekledi. İşlemimi işte on bir nokta seksen ile on iki yirmi dört arasında eklemişim. Şuradan hemen on bir nokta seksen seksen ile on iki yirmi dört müydü? Evet, on iki yirmi dört arasında eklemişim. Biraz şuradan çekersek şöyle genişlettiğimiz zaman on iki aslında aralığımı şu şekilde eklemişim. Yani buradan düştükçe e, N C alacak. Çıktıkça da elinde olan N C'leri sat, satacak. Ve bu arada döndükçe de mesela bak buradaki altta da şey, şeyi görüyoruz. Hac-, hacimin yoğunluğunu görüyoruz aslında biz. Yani bu aralıkta durdukça, burada hacim oldukça da mesela bak buradaki hacimleri aslında buradan anlık olarak görüyoruz. Oldukça da biz fee geliri kazanacağız. Mesela demin açtığım havuz şu an bu şekilde bak oynuyor. Benim elimde demin yüz, yüz küsur tane vardı. Ha şimdi tekrar yüz, yüz on beş oldu. Alım satımlar dönüyor burada. Döndükçe bana fee geliri veriyor ve de bu, e, fee, fee gelirini hem N C hem de Solana olarak veriyor. Yani işte kısaca anlatmak gerekirse işlemler böyle oluyor burada. Bir de diğer, e, kısımlar var aslında burada. Mesela şöyle göstereyim. İşte kurvedir, bitask'tır. E, bunları ileriki zamanlarda, e, anlatacağım. Ama şöyle şu an işte, e, kısaca anlatmak gerekirse burada fiyatı, e, spot'taki gibi eş, eşit olarak almıyor da biraz yaptığımız zaman daha çok aşağılardan ortalama yapıyor. Yani buralardan daha az bir alım yapıyor ama fiyat düştükçe daha çok oluyor. Düştükçe daha çok oluyor. Ve, ve de bizim burada mesela bu şekilde aldığı zaman ortalamamızı işte buraya, e, neye geliyor? Normalde burada olması lazımken. E, kurvede bunun tam tersi. Yukarılardan daha çok ortalamayla alır. Aşağılarda daha az satar. Mesela biz bu, e, daha çok meme tokenlerde şöyle bir, e, strateji yapıyoruz. İşte ilk başta fiyatlı böyle alıp ortalamamızı azken toplayıp ondan sonra aynı pozisyonu burada kapatıp elimde sadece N C'ler varken de pozisyonun yönünü değiştirip bu sefer burada daha çok top-, topladığımız malı burada daha çok satacak, satıyoruz. Yani fiyat çıktıkça daha çok ortalamayla satıyoruz. Hem de bu arada da dediğim gibi her alım sat-, satımda da bir, e, fee kazanımı elde ediyoruz. Örnek olarak bakın şu an demin eklediğim pozisyon bir on sent daha kazandı.